Gitme yar. Zor gelir yar nefes almak, kolay değil sensiz yaşamak. Ölüm inan yalnız kalmak. Gitme yar.
Kusura kalmayın öfke dilimde, biraz sert konuşacağım bu rapimle. Benim hayatım bu, iyi dinle. Özgeçmişimden bir iki kelime. Varoşlara selam olsun benden. Çileyle doldu her gece bu beden. Bir gece yarısı umudunu kaybeden.
Birini ararsan ben buradayım.
Ben bu gece yine efkardayım. Kafam dumanlı yok gibi soranım. Dermanım kalmadı yine hayattayım. Yalan dünyaya siz de aldanmayın. Nikotin gibi dert işler kanıma. Yumruğu basarım yine sol yanıma. Ben ağlarım anam sen bana uyma. Bu hıçkırıklarımı sen duyma. Dur dur dinle bir kere beni. Madem gideceksin ey sevgili, vur vur parçala bedenimi. Sevemem artık sen gibi birini. Sus tamam anladık konuşma bari. Ya da yüzünden git sat sevgini. Umrun olur mu ne haldeyim ben? Yolun açık olsun elveda gitsen.
Zor gelir yar nefes almak, kolay değil sensiz yaşamak. Ölüm inan yalnız kalmak. Gitme yar. Zor gelir yar nefes almak, kolay değil sensiz yaşamak. Ölüm inan yalnız kalmak. Gitme yar.
Sus bir kere de, sus bir kere de, sus bir kere de aşk konuşsun. Ben mi sen mi, sen mi ben mi? Suçlusu kimdi bu aşka dair? Yokluğunun ilkbaharında kuruttum teselli düşleri. Sevgiden öte bir sevdaydı, silindi gitti kalmadı izleri. Arada sırada soruyor dostlar.
Hayrola Fırat, bu sistemler ne böyle?
Yazıyorsam sebebim var, değil ki öyle can sıkıntısı. Dilimi sesimi kessen sen kokardı bu beden lakin. Sonuçsa malum yokluğum ve de ben. Ayrılık ölüşüm sense tek neden.
Zor gelir yar nefes almak, kolay değil sensiz yaşamak. Ölüm inan yalnız kalmak. Gitme yar. Zor gelir yar nefes almak, kolay değil sensiz yaşamak. Ölüm inan yalnız kalmak. Gitme yar.